Abi mutsuzluk mutluluğa göre çok daha işlevsel. Hayır değil. İşlevsel olan konform alanından çıkmaktır. Ama konform alanından çıktın diye mutsuz olacaksın diye bir kaide yok. Hayır, bu ben bu tür arabesk, çileci, tasavvufi şeylere şiddetle karşıyım. Benim on senem majör depresyonla geçti aralıksız. Son üç senede eh bazen iyi oluyorum, bazen kötü oluyorum ama hadi neyse son yirmi otuz yaş arasındaki on senemi düşüneyim. Mutsuzluk işlevsel falan değil. Ananı sikiyor seni. Potansiyelini kullanamıyorsun. Bazen motive eder mi? Eder. O acı ile, mutsuzluğun verdiği acı ile, dert sahibi olmak ile öyle bir bağırır, kükrersin ki. Evet ama bu garanti değildir. Çoğu zaman mutsuzluk seni pasifize eder. Gücün kalmaz. Konuşmayı, bir konuda konuşmayı, herhangi bir dava edenmeyi, edinmeyi manasız bulur. Mutluyken daha üst bir motivasyon geliyormuş tambur. Kesinlikle. Yani mutsuzluğun işlevsel olduğu zamanlar yok mudur? Elbet vardır. Ama bu azınlık kalır oranladığında. Mutluluk çok daha işlevsel. Deli misin sen? Benim mutluyken çalışmam var. Günde on makaleyi hatmediyorum. Mutsuzken zorla yaptığım şey var. üç makale okuyorum. Onu da ne kadar aklımda kalıyor, ne kadar anlıyorum bilmiyorum yani. Arkadaşlar mutsuzluğu, çileyi, hele hele yoksulluğu, fakirliği güzelleyen biri varsa oradan kaçın, kaçın. Wolf of Wall Street'te Jordan Belfort ne diyordu ki gerçek bir karakterdir. Onun biyografisidir o film. Ben fakirliği de zenginliği de yaşadım ve zengin olmayı her seferinde tercih ederim. Çünkü zenginken problemlerimi çözmek için banka hesabımda milyon dolarlar, altımda Porsche araba vardı. Mutsuzluk sadece acıktırıyor. Melek, ben de onu anlamıyorum ya. Ben mutsuzlukken yemeden içmeden kesilirim. Kimisi yemeğe vuruyor kendini. Ben mutluyken çok yerim. İştah, moral, moralim iyi ya, iştah açılıyor. Öbür türlü kapanıyor. Yani benim ara sıra açtığım kötü yayınlarım oluyor. Mutsuz olduğum yayınlar. Onları genellikle kayıt altına almam. Mutsuz olduğum böyle ı, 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 ı diye karşınızda böyle sümsük bir pozisyonda durduğum yayın, hani şey olsun istemem. Kayıt altında dursun istemem. Çok hoşuma gidiyor. Oralarda sohbetim daha mı verimli oluyor? Hayır. Şu an mutluyum. Mutlu bir ruh halinde. İyiydim bugün. Bak çok daha güzel. Bak ne kadar yarım saat olmuş. Yarım saattir susmadan konuşuyorum. O yayınlarda ise böyle ekrana bakıyorum sigara içip. Z- Nuri Bilge Ceylan filmi gibi.